Maskenizi yenileyin.
Alınıyor mu?
Ha, alın suyu için, ondan sonra gidiyorsunuz. Siz de mi sınava giriyorsunuz? Hadi. Kaç tane bırakın?
Karşıya bak ya.
Su da var bir tane. Bunu iç. Ondan sonra gir. Tamam. Maskenizi yeniliyorsunuz. Gene değiştiriyorsunuz maskenizi biraz. Tamam.
Maskeli bakayım dolu.
Başarılar dileriz.
Adana Büyükşehir Belediyesi stand kurdu. Maske ve su dağıtıyor sınava girecek hem öğrencilere hem velilere. Bu hizmet hakkında ne düşünüyorsun?
Yani ilk defa böyle bir şey oldu. Bence çok güzel bir şey. İnsanları düşünüyorlar. İnsanları bu sıcakta, güneşin altında bırakmıyorlar. Çok duyarlılar.
Peki.
Teşekkür ediyoruz onlara.
Çok olumlu bir hizmet. Sonuçta bir sınava gireceğiz. Güvenliğimizi başkanımızın da düşünmesi bizi çok mutlu ediyor. Kendisine de buradan çok çok teşekkür ediyorum maske ve suyu için. Hani elinden gelse daha güzel önlemler de alabilir başkanım. Biz buna güveniyoruz ve başkanımıza inanıyoruz.